Saha içinden herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Galatasaray'a transferi kesin gözüyle bakılan Gabriel Sara'nın analizini yapacağız. Oyuncunun yaklaşık altı yedi tane maçını izledim. Gece on bir civarı oyuncunun Galatasaray'a transferinin gerçekleştiği ile ilgili haberler çıkmaya başladı. Gece on birden şu an sabah saat altı buçuk yediye doğru geliyor. yediye kadar Gabriel Sara'nın maçlarını izledim doksan dakika boyunca. Artık etrafa bakarken Gabriel Sara'nın silüetlerini falan görmeye başladım. Ama kalitenin beşiği saha içinde her şey sizin için. Videonun sonunda eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, hype butonuna tıklamayı, eğer videoyu beğenmezseniz de aşağıda videoyu neden beğenmediğinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ayrıca Sinan Yılmaz'ın da daha detaylı bir şekilde Gabriel Sara analizini çekeceğini hatırlatayım. Daha fazla ajitasyon yapmadan analizimize geçelim. Öncelikle oyuncunun önce olumlu, daha sonra da olumsuz yönlerini göstereceğim görseller üzerinden. İlk görselimiz Liverpool maçı, F A Cup maçı. Burada top bayağı yükseklerden geliyor. Topa böyle çok yumuşak bir şekilde dokunuyor ve topu güzelce önüne indiriyor. Bu güzel bir sekanstı. Ayrıca oyuncunun ben top tekniğini çok beğendim. Oyuncu çok yumuşak, topa karşı böyle narin, böyle ayağına yakışan tarzda bir oyuncu. Bu ilk izlediğim maç Liverpool maçıydı ve Liverpool maçında çok hoşuma gitti oyuncu. Çünkü Liverpool bayağı baskılı oynadı. Norwich neredeyse maç boyunca topa hiç değmedi ama Liverpool'un o baskısı sırasında oyuncu hep soğukkanlı kaldı. Güzel bir şekilde paslarını verdi. Pasını verdikten sonra da sürekli pas istasyonu olmaya devam etti. Hareketliliğini sürdürdü. O yüzden Liverpool'un o baskılı şiddetli presini Gabriel Sara sayesinde iki üç kere çok rahat kırdı Norwich City. Onlar bayağı güzel bir andı. Bu görselde yine oyuncunun ilk kontrolünü, top tekniğini göstereceğim. Kare içerisine aldığım oyuncu yine Gabriel Sara. Top ona geliyor. Oyuncu sol ayaklı ama sağ ayağını da çok güzel bir şekilde kullanabiliyor. Burada sağ ayağının içiyle çok güzel bir şekilde önüne alıyor. Ardından oyuncudan sıyrılıyor ve sağ ayağının dışıyla sağ bekine doğru çok güzel bir pas veriyor. Oyuncu dediğim gibi sol ayaklı. Hani sağ ayağını öylesine kullanmıyor. Bayağı da iyi kullanıyor. Dediğim gibi sağ ayağının dışıyla içeriden dışarı kavis alabilecek şekilde çok güzel bir pas gönderiyor takım arkadaşına. Takım arkadaşı sonra topa basıp tekrardan sete yerleştiriyor ama Gabriel Sara'nın hem sağ ayağıyla çok güzel bir kontrolünden sonra rakibini geçmesi hem de yine ters ayağının dışıyla kendi takım arkadaşına pas vermesi çok güzel bir andı. Yine Liverpool maçından bir görsel. Oyuncu Norwich City'de genellikle duran topları Sara kullanıyor ve çok da etkili kullanıyor. Bu Liverpool'a karşı oynadıkları maç. Gabriel Sara yine burada kavisli sert bir ön direğe doğru ortayı yapıyor. Kafayı vuruyor ve burada gol oluyor. Bu da yine Liverpool maçı. Burada soldan kaçan arkadaşını çok güzel görüyor. Kararında ve güzel bir şekilde pası veriyor. Takım arkadaşı ama bayağı kötü bir şekilde içeri çeviriyor. Top havalanıyor. Ama bu pozisyonun devamında yine Gabriel Sara'nın önüne top düşüyor. Uzaklardan çok sert bir şut çekiyor. Kalenin hemen direğini sıyıracak bir şekilde çok sert, böyle kalçadan sert bir şut çıkartıyor. Bu görselimiz Leicester maçından dakika on dokuz. Bu maçı izlerken dakika on dokuzda baktım Gabriel Sara ceza sahası içerisinde. Ben bayağı şaşırdım. Normalde duran top olunca koştur koştur. Duran topu kullanmaya giden Gabriel Sara ceza sahası içerisinde böyle sırtlan gibi konumlanmış. Şaşırdım bu arada. Niye acaba duran topu kullanmaya gitmedi diye düşünüyordum. Penaltı noktasına yakın olan kare içerisinde aldığım oyuncu Gabriel Sara, diğer kare içerisinde aldığım oyuncu da takım arkadaşı. Burada Gabriel Sara Hemen içeri doğru hareketleniyor. İçeri doğru hareketlenirken de kendi takım arkadaşı Gabriel Sara'yı tutan oyuncuya perdeleme yapıyor. Bu sayede Gabriel Sara bomboş kalıyor ve resmen boş kaleye gol atmış oluyor. Bu Norwich City adına çok güzel bir organizasyondu. Çünkü normalde duran topları hep Sara kullanıyor ve büyük ihtimal Leicester Norwich City'ye çalışırken Gabriel Sara'nın duran top kullanacağını düşünerek bir çalışma yapmış. Ama burada Gabriel Sara duran topu kullanan değil de içeride boştaki adam olunca onu bir anda unuttular ve çok güzel bir organizasyondu bu. Ama biraz da Leicester'ın suçu var. Yani her duran topa koştur koştur giden adam bu sefer duran topa gitmiyor, böyle ceza sahası içerisinde salaklanıyorsa yani sizin de uyanmanız lazım. Tezgah olduğunu anlamanız lazım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ama Leicester bunu fark edememiş ve golü yedi burada. Çok güzel bir organizasyondu. Oyuncunun duran toplarından bahsettikten sonra biraz da ikili mücadelelerde ne durumda onu da göstermek istiyorum. Yine Liverpool'la oynanan maç. Orta sahada çok kolay bir vücut çalımı yedi. Oyuncunun sağ tarafını kapattı. Oyuncu da hemen merkeze doğru dribbling yapmaya başladı. Ama sonrasında şiddetli bir şekilde geriye döndü ve omuz vurarak rakibi yıktı ve çok temiz bir şekilde topu aldı. Burada yediği çalım basitti ama geriye dönüp ikili mücadeleye girmesi ve kazanması güzel bir sekanstı. Bu yine Liverpool maçından. Burada oyuncunun ikili mücadeleden ziyade cesareti, topa atlaması çok hoşuma gitti burada. Hatırlarsınız Galatasaray'ın da Torreira, Abdülkerim ve Nelson'un böyle üçünün birden topun önüne atladığı gol yememek için son dakikalarda bir an vardı. Tıpkı onun gibi burada Gabriel Sara çok cesaretli bir şekilde Szoboszlai'nin şut çekmesini önlemek için topun önüne böyle kendisini attı. Bu yine güzel bir andı. Böyle safsaklanarak beklemedi. Direkt oyuncu şut çekmesin diye resmen üzerine atladı. Oyuncu için olumlu bir andı burada. Yine Leicester maçından yine top ortaya düşüyor. Hemen Sara gidiyor, oyuncuya fiziksel müdahalesini yapıyor ve topu kapıyor. Yine Leicester maçından burada taç oluyor. Kare içerisine aldığım oyuncu yine Sara. Oyuncuya çok güzel bir şekilde vücut çalımı atıyor ve faul almasını biliyor. Bunu şu yüzden aldım. Galatasaray çok presli bir oyun oynadığı için bazen maç içerisinde yorgunluk belirtileri gösteriyor. Bu gibi anlarda Gabriel Sara'nın teması aldıktan sonra kendisini yere bırakması, takımını dinlendirmesi önemli olacaktır Galatasaray adına. Burada hem vücudunu koyup saklaması hem de sonrasında faul alması güzel bir andı. Bakın burada yine hemen yirmi saniye yine oyuncuya sırtını dayayıp topu almak istiyor. Ama bu sefer Leicester'lı oyuncu uyanık çıkıyor, topa değiyor. Ama topa değdikten sonra Gabriel Sara çok şiddetli bir şekilde geri dönüyor. Kaptırdığı topa hemen ikili mücadeleye girip omzunu vurup topu yine kazanıyor. Bu yine güzel bir andı. Sırtını dayayıp alamamış olmasına rağmen savunmaya istekli bir şekilde dönmesi, savunmaya tam konsantre dönmesi güzeldi. Şimdi bir de oyuncunun ceza sahası içerisine attığı koşuları biraz göstermek istiyorum. Bu görüntü Leicester deplasmanından okla çizdiğim yöne doğru Gabriel Sara burada çok güzel bir pas veriyor. Rakip sekiz numaranın tam böyle bel hizasından havadan bir pas veriyor ve takımını kontra atağa çıkartıyor. Burada yine bakın okla çizdiğim oyuncu Gabriel Sara çok şiddetli bir şekilde rakip ceza sahasına doğru koşuyu atıyor. Burada yine kare içerisinde aldığım oyuncu Gabriel Sara koşu atmaya devam ediyor. Diğer görselimize bakın. En önde olan oyuncu Gabriel Sara. Yani ceza sahası içerisine koşu yapmak için ta defanstan çıkıp takımının en uçtaki oyuncusu oldu. Ve bu görseli alırken en çok hoşuma giden yanlardan bir tanesini göstereceğim. Sol tarafa doğru açılıyor top. Sol tarafta da bu arada eski Giresunsporlu Borja Sainz var. Gabriel Sara da yüksek ihtimalle Borja Sainz'ın sağına çekip çok iyi şutlar çektiğini biliyor ki Norwich maçlarını izlerken de Borja Sainz'ın böyle iki üç tane sağına çekip gol attığı maç vardı. Hatta o gollerden bir tanesi Liverpool'a F A Cup maçında Liverpool'a attığı gollerden bir tanesiydi. Burada Gabriel Sara da biliyor yüksek ihtimalle Borja Sainz'ın sağına çekip çok kaliteli şutlar çektiğini. O yüzden hemen Borja Sainz'ın sağ ayağıyla şut çekebilecek bir pozisyona gelmesi için Borja Sainz'ın soluna doğru, savunma arkasına doğru koşu yapıyor ki kendi oyuncusunu uzaklaştırsın. Borja Sainz'a şut imkanı tanınabilsin ve koşu yapıyor. Borja Sainz sağına çekiyor. Şut çekemiyor. Oyuncular hemen kapatıyor ama burada Gabriel Sara'nın çok zekice bir koşucusuydu. Hem takım arkadaşını iyi tanıyor hem de oyun içerisi farkındalığı, hücumsal olarak farkındalığı yüksek. Çünkü takım arkadaşının şut çekebileceğini anlıyor ve ona göre bir koşu atıyor. Bu çok güzel bir görseldi. Bu görselde yine içerideki Leeds maçından hemen kendisini gösteriyor. Pası alıyor. Bu görseli özellikle almamın sebebi yine oyuncu sağ ayağıyla, yine yani zayıf olan ayağıyla çok yumuşak bir şekilde hemen sağ tarafındaki olan siyahi arkadaşına veriyor ve siyahi arkadaşına verdikten sonra durmuyor. Hemen ceza sahası içerisine doğru koşu atıyor. O sırada top sağ beke geliyor. Sağ bek ortayı yapıyor. Bakın yine Gabriel Sara ceza sahası içerisinde kafa topuna çıkmış bir şekilde topa vuramıyor ama yine de Gabriel Sara'nın hem daha topa gelir gelmez tekte arkadaşına vermesi, zayıf ayağıyla vermesi ve sonrasında hemen ceza sahası içerisinde hareketlenmesi çok güzel bir andı yine. Ve şimdi biraz daha oyuncunun hem oyuncunun pasörlüğü, kısa pası, uzun pası hem de sürekli takım arkadaşlarına pas istasyonu oluyor olabilmesini göstermek istiyorum. Burada yine Leicester maçı dakika altmış yedi, hemen geliyor, top almak için kendisini gösteriyor. Takım arkadaşı pası vermiyor. Hemen soldaki stopere veriyor ama Gabriel Sara durmuyor. Hemen sağ tarafa depara kalkıyor ve takım arkadaşına hemen bir pas opsiyonu yaratıyor. Sonrasında topu alıp tekrardan oyun kuruyorlar ama sabit kalmayıp sürekli gezinmesi, pas opsiyonunu arttırması çok güzel bir özelliği. Yine Leicester maçından dakika yetmiş. Oyuncu hemen geliyor, yine pas istiyor, pası alıyor. Bu görseli özellikle aldım. Normalde oyuncu sol ayaklı ama sağ ayağıyla kendi takım arkadaşına muazzam bir pas veriyor ve oyuncu direkt olarak pozisyona sokabilecek bir pas veriyor. Ayrıca bunu zayıf ayağıyla yapıyor. Bu çok önemliydi. Hem zayıf ayağını kullanması hem de zayıf ayağını uzun top atarken kullanması. Burada yine kare içerisinde aldığım oyuncu Gabriel Sara hemen çevre kontrol yapıyor. Burada sol tarafına bakıyor. Boşluğu görüyor. Hemen boşluğa doğru koşuyu atıyor. Yani doğru şey yapıyor ama takım arkadaşı bayağı bir kötü pas verdiği için top kaybı oluyor. Ama Gabriel Sara'nın hem çevre kontrolü hem de o boş alana koşup pas istasyonu olmak istemesi yine Galatasaray için çok güzel bir şey. Çünkü baskı yediğinde artı bir pas opsiyonu olması demek Galatasaray eğer baskı yerse o baskıyı çok daha rahat kırabileceği anlamına gelir. Ama oyuncular hep sabit kalırsa baskıyı kıramazsın ve Galatasaray o en önemli yaptığı şeyi, bütün oyun gücü olan ön alan presini yapamaz eğer sen sürekli baskı yersen.
Bu Ipswich maçından bir görsel, dakika yetmiş. Burada Gabriel Sara yine topu alıyor. Bence bu yaptığı çok riskli bir hareket. Oyuncuya fake verip çalımı atıyor ve sonrasında sol ayağıyla yine çok isabetli bir şekilde uzun top atıyor. Direkt olarak kendi forvetini Sargent'tı galiba bu uzun kıvırcık turuncu bir, ona mükemmel bir şekilde burada pas veriyor. Sol ayağıyla da yine aynı şekilde pası atabildiğini göstermek için aldım bu görseli. Oyuncunun olumlu yönleri bu şekildeydi. Biraz da olumsuz yönlerinden bahsedelim. Oyuncu bazen çok basit pas hataları veyahut da çok basit top kayıpları yapabiliyor. Mesela bu görsel yine Leicester maçından. Bu arada diyebilirsiniz altı yedi tane maç izledim, hep aynı takımlarla oynuyor diye. Championship playofflarında oynanan maçları izledim. Yani hem içeride hem de dışarıda oynanan maçları izledim. Yani bir maç Leicester'ın evinde, bir maç Norwich'in evinde, bir maç Leeds'in evinde, bir maç Norwich evinde gibi olduğu için hep aynı takımlar gibi gözüküyor olabilir ama maçlar farklı. Bu yine Leicester deplasmanından bir maç. Burada takım arkadaşından geliyor, pası yine istiyor ama pası öyle bir geri veriyor ki korner oluyor burada. Çok basit bir, zaten kendisi de hatasının farkında, böyle özür diler gibi bir hareket içerisinde zaten kendisi de. Bu yine Ipswich maçından bir görsel. Burada topu yine alıyor. Pas opsiyonunu bulamadığı için rakibe şöyle bir vücut çalımı atıp tekrardan yüzünü kal- rakip kaleye doğru dönmek istiyor ama vücudunu döndürüyor. Topu kontrol etmeyi unutuyor. Bu top kaybı oluyor. Yine basit top kayıplarından bir tanesiydi oyuncunun. Yine olumsuz özelliklerinden biri, oyuncu bazen savunmada konsantrasyon kaybı yaşayabiliyor. Bu kare içerisinde aldığım oyuncu yine Gabriel Sara. Arka uzaktaki oyuncu da Leicester'ın sol beki. Bu maçta Gabriel Sara orta sahadan ziyade sağ kanat oynamıştı. O sol bek o yüzden kendi oyuncusu ama bakın burada oyuncuyu unutuyor. Oyuncu savunma arkasına doğru koşusunu yapıyor ve bomboş kalıyor. Bakın oyuncu topa vururken Gabriel Sara daha penaltı noktasının oralarda ve pozisyon oluyor. Leicester'lı vuruyor ve golü atıyor. Burada oyuncusunu takip etmeyi unutuyor ve bu yüzden gol yiyorlar. Bu da Galatasaray'a gelirse savunma konsantrasyonunu arttırması gerektiği ile ilgili bir görseldi. Son olarak oyuncunun bir de hava toplarına bakalım. Oyuncu zaten çok uzun bir oyuncu değil ama genel olarak maçlarını izlerken pek hava topu mücadelesine girdiğini görmedim. Ama girdiği zaman da mesela burada yine Leeds United'la evlerinde oynadığı maç bu. Yine son dakikalar kalecisi Gabriel Sara'ya doğru uzun top atıyor ama Gabriel Sara pek hem çok yükseğe sıçrayamıyor hem de zaten timingi falan da kötü. Direkt olarak rakip savunma çok rahat bir şekilde bu topu alabiliyor. Oyuncunun hava topları maalesef o kadar iyi değil. Benim oyuncudaki tek soru işaretim zaten hava topları. Çünkü Galatasaray genel olarak kısa bir takım oldu. Yani hem sağ beke Jelert'in gelmesi, Nelson zaten kısa, Abdülkerim zaten kısa. Derrick Köhn boyu fena değil ama onun da savunma konsantrasyonu bazen düşük. Lucas Torreira kısa, Mertens kısa. E böyle olunca genel olarak kısa bir takım olması ve Galatasaray'ın orta sahasına gelecek oyuncunun hava toplarının çok iyi olmaması bende bir soru işareti yarattı. Genel olarak bir toparlayacak olursak ben oyuncuya bayıldım. Oyuncunun top tekniği, ilk kontrolü, çok akıllı olması ve sürekli pas istasyonu olması, hareketli bir oyuncu olmasından dolayı ben bu oyuncuya bayıldım. Galatasaray'a geldiği için şu an mesela gönlüm bayağı rahat. Açıkça söylemek gerekirse Rusya'dan, yani her hafta bir gol iki asist yapan zayıf bir ligden gelecek olan Wendel'dense Championship'ten yiğidin harman olduğu bir yerden böylesine bir oyuncu almak bence çok daha iyi. Çünkü hem Wendel'in maliyeti çok yüksekti hem de oyuncu Rusya liginden gelecekti. Rusya ligi eski kaliteli oyunculara sahip değil.
E o yüzden Championship'ten böyle kaliteli bir oyuncuyu almış olmak bence Galatasaray için çok faydalı bir transfer oldu. Ben genel olarak oyuncuyu çok beğendim. Umarım Galatasaray formasıyla da bu kalitesini sürdürür ve Galatasaray'a çok büyük katkılar sağlar diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hype butonuna basmayı ve eğer beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu an saat yediye geliyor. Çok geç oldu. Eğer sürçülisan ettiysem özür dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere keyifli seyirler ve bana da iyi geceler. Görüşmek üzere.